Sürücüsünün kontrolünden çıkan bir otomobil yolcu dolu durağa daldı. Durakta beklediği esnada otomobilin çarpması sonucu savrularak yere düşen ve üzerine durak devrilen kişi ise ağır yaralandı.
Dün akşam burada müşterilerimize akşam servisindeydik, yemek servisindeydik. Ben de hemen şu masanın önündeydim. Bir gürültüyle arkamızı döndüğümüzde zaten durağın yıkıldığını görüp hemen koştuk. Daha sonra güvenlik kamerası görüntülerine baktığımızda zaten durağın altında kalan kişinin de araç çarptıktan sonra durağın altında kaldığını gördük. Burada dolmuş çıkış yaparken arkadan gelen araç muhtemelen onu fark etmedi. Hızlı bir şekilde durağa doğru manevra yaptı. Allah'a şükürler olsun ki durak o an çok kalabalık değildi. Birkaç kişi geri kaçtı. Durağa çarptıktan sonra durması da çok iyi oldu. Yoksa burada yemek yiyenlere doğru da gelebilirdi. Hamdolsun öyle bir sıkıntı olmadı. Öğrendiğimiz kadarıyla galiba kaburga kemiklerinde kırıklar oluşmuş. Maalesef burada sık sık kazalar meydana geliyor. Baktığımız zaman çok şükür büyük bir facianın önünden dönüldü. Çünkü durağa çarpıp aracın durması, belki dükkana girecekti, belki masada yemek yiyenlere çarpacaktı. Yani çok kalabalık yoktu. Bir facianın önüne geçmiş oldu yani.